Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samsun'da babamgilin okulunun arka bahçesinde dut topluyoruz aileyle. Ballı ballı. Kendinize heyecanlı. Şöyle. Dut ağacı. Ya size bu bahçeyi tombile gezdireceğim. Arkadaşlar şurası ve şurası öğretmenlerin odası. Burada çok eskiden yaşarlarmış. Babamların çocukluk zamanında. Annem de orada dut topluyor.
Ya benim boyum yetişmiyor. Şu taraf Nazlı, şu taraf gel.
Evet.
Şuraya şuraya.
Bir şey yaptım o yüzden. Ballı ballı.
Verdim sana kardeşim.
Şu anda Samsun'dayız.
Şurası şuraya şuraya git.
Şu anda annem dut toplamaya çalışıyor. Babam ise dut arıyor. Ya orada. Ablam hemen şu ağacın arkasında. Bak kıyafet. Şurası tamı tamına babamların otulu. Şu. Çotesti. Şu bölgeler öğretmenlerin odası. Hatta diyelim bir orayı dizelim. Ballı. Ballı ballı. Kendinize heyecanlı. Pencereler falan açık. Ya tortuyorum içinde samar vardır diye ya. İyi bir göstereyim. İçi full böyle birkaç tane tapıyla dolu. İçeri bir daha salı direceğim. Şata lan şata bir daha hani bu cumartesi direceğim.
Evet.
Şimdi, evet. Şimdi bir de erit ağacı var. Erit ağacını da göstermeden gitmem. Ballı ballı. Kendinize heyecan. Erit ağacı. Ve şöyle manzaramız var. Şu tepeden çıkalım. Olsun. Burası Samsun arkadaşlar. Samsun Celil Köyü'ndeyiz. Pardon, Celil Köyü'ndeyiz. Ballı ballı. Ben de tattım bu imdat he. Şu tut ağacı. Bir şey yok. Şuradan da bir manzarayı göstereceğim arkadaşlar. Üçü de burada. Kameraya bir el sallayın lütfen. YouTube'a atacağım bunu. Babam evet el sallıyor. Ballı ballı. Ya yeter ya.
Oh. Şöyle manzarayı göstereyim. Abi şuraya dinmedik ya. Şuraya dinmedik değil mi biz arkadaşlar? Gelin bir oraya gidelim. Ballı ballı. Gönlünüz heyecan mı? Neyse hadi iniyoruz. İniyoruz. Burası böyle. Saçma sapan bir yer. Evet, buradayız. Yani şurası saçma sapan bir yer. Bomboş.
Başka yok mu? Ulan iyiydiniz.
Hala dut peşindeler ya. Allah.
Ha, sen önüne bak yavrum bir. Ha.
Ha, düşüyordum. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.